Arkadaşlar, bölümü de izlediğinize göre size artık açıklama yapmak istiyorum. Öncelikle izlediğiniz bölümde yayına çıkmadan önce büyük bir dolduruşa geldim. Buna Gamze de dahil yapım tarafından bana Semih hakkında o anki acımdan faydalanarak, psikolojimden faydalanarak bir sürü şeyler söylediler. Ben o an bana kurdukları o oyunu fark edemedim. Daha sonra kendime geldiğimde her şeyi anladım. Her şeyi öğrendiğimde anladım. Ama iş işten geçmiş olmuş. İş işten geçmişti. Tekrardan Gamze'ye gelecek olursam, o evdeki çoğu damat adayının girip çıktığı bir evde aylarca kaldı ve kendisini acındırdık, kalacak yerim yok diye. O yüzden Gamze hakkında hiçbir şey söylemek istemiyorum. Siz anladınız.